Zamanla iyi olan tek şey turşudur. Kan uyuşmuş vaziyette.
Onların gelmemesi o an bize şer gibi göründü.
SS subayı gibi değil de realist davranacaksın, kesip atacaksın.
Muhtaçsınız bana, ihtiyacınız var.
İşi bilmeyen teknik direktörü çırpınır durur kenarda. İrite edici, itici. Doluya koysam olmuyor, boşa koysam sığmıyor.
Gisdol gelmeseydi biz ligde kalamazdık.
A, O, U. Uzayda oyna, Plüton'da oyna.
Sen oyun anlayışını nasıl değerlendiriyorsun abi Samsunspor'un?
Taylan Antalyalı sana muhtaç.
Ama oyunun çoğunlukla üstünlüğü sendeydi. Belki
Bunu Cem Yılmaz güzel açıklıyor. Aşçı uşağa, uşak kapıcıya. <laughs> Başlıyor tekmelere. Başlıyor tekmelere abi. Şimdi lahmacundan sorumlu yönetici. <laughs> Pideden sorumlu yönetici.
maalesef.
Türkiye Süper Ligi'nin Samsunspor'a ihtiyacı da var.
Zorlu Eğitim Kurumları Loca'yı sunar.
Büyük Samsunspor taraftarı ve futbol severler. Loca'da ulusal radyo programcısı ve spor yorumcusu Nazım Türknas'la birlikteyiz. Nazım abiye ben hemen hoş geldin deyip yayına başlamak istiyorum. Nazım abi, yayınımıza hoş geldin.
Herkese iyi akşamlar, selamlar, saygılar. Özel bir akşam, güzel bir akşam. Bu arada sizin de yeni programınız hayırlı olsun. Pankart ismi gibi gerçekten de sembolik ve amacına ulaşan bir program olsun. Sevgili Zafer Köse.
Teşekkür ederim abi. Pankart kanalımızda seni şu anda Loca yayınımızda konuk ediyoruz.
Benim Loca'da
Arkadaşlarımızdan da kanalımız tabii ki evet takip etmesini rica ediyoruz. Sana da yeni radyo programın hayırlı olsun. Gerçekten en güzel yaptığın işlerden biri diyebilirim. Birçok seferde senin programına konuk olmuştum zaten, radyo programına. Teşekkür ediyorum bize verdiğin değer için.
Evet. Her zaman için bu arada benim için de çok özel bir isimdir. Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım. Ben eski radyomda onunla kapatmıştım radyo hayatımı. Yani o zamanki radyo hayatımı ve bir sene ara vermiştim. Ben de şöyle bir özellik var. Yani Yüksel Yıldırım'ı seven var, sevmeyen var, takdir eden var, takdir etmeyen var ama benim için Yüksel Yıldırım hiçbir maddi manevi bir bağlantım olmamasına rağmen insan olarak, bir spor insanı olarak, bir yönetici olarak, bir başkan olarak çok seviyorum. Sağ olsun o da bizi kırmadı. Yeni radyomda, Radyo Gol'de yine ilk programda Yüksel Yıldırım bağlandı ve vermiş olduğu flash açıklamalarla inan radyo kanalının Instagram sayfasında en fazla beğenilen ve en fazla tıklanan manşet oldu kendisi. O konuda da biz de biraz maharetliyiz yani.
Senin Yüksel Başkan'a verdiğin değer kadar onun da sana değer verdiğini zaten biliyoruz abi. O zaman ben hemen sorularımla başlayayım Nazım abi.
Lütfen.
Sen şimdi Süper Lig başladı. İşte 2 hafta oldu. Bu 2 haftalık süreci nasıl değerlendiriyorsun? Düşündüğün performansları sergileyebildiler mi? Yani senin beklediğin performansları. Sonuçta bu takımlar transfer yaptılar. Sen bu transferleri takip ettin. Gerektiğinde onların antrenmanlarını takip ettin. İçeride huzursuzluk var mı yok mu? Genel anlamda çoğu takıma hakimsin. Senin şu an için çok iyi bekleyip de lige kötü başlayan takım var mı? Hayal kırıklığına uğratan veya sende sürpriz olan, örnek veriyorum, bu takım lige kötü başlar deyip de işte çok iyi başlayan takımlar var mı? Senden ligin genel bir 2 haftalık değerlendirmesini alayım.
Sevgili Zafer Köse, ben bir kere şunu söylemek istiyorum. Yani Ağustos ayında Türkiye'de futbol oynamak gerçekten çok zor. Yani bir kere sahalarımız Ağustos ayında futbol oynamaya müsait değil. Çünkü gerçekten bizim iklim yapımız, yani biz Avrupa'daki ülkeler daha farklı. İklimleri onların daha yumuşak geçiyor. Mesela onlarda en fazla 20-25 derece ama bizde 35-40'ları görüyor. Gece maçı yapıldığı zaman insanlar şunu aslında atlıyorlar. Gece sanki daha havanın daha yumuşak olduğunu düşünüyor ama gece maçı yapıldığı zaman sen de çok iyi biliyorsun ki ışıklandırma sistemi sadece ışık vermiyor, aynı zamanda ısı veriyor. Yani ben özellikle Ağustos aylarında maçlara gitmemi tercih ediyorum bir gazeteci olarak. Çünkü yani hakikaten bunalıyorum. Sıcaktan bunalıyorum. Ve futbolcu kardeşlerimize Allah'tan kolaylık diliyorum. Çünkü ben oturduğum yerde şıpır şıpır terlerken, hiçbir şey yapmamışken, bu zayıflıkta, bu fit vücudumla hiçbir şey olmamışken futbolcu <laughs> kardeşlerimizi ben hakikaten şaşırıyorum. Yani böyle devre arasında bir kere su molası vermek de bu işler hakikaten olmuyor. Çok ciddi bir terleme oluyor, su kayıpları oluyor. İstenen performanslar sergilenmiyor. Gerekli çalışmalar yapılmıyor, yapılamıyor. Şöyle bakmak lazım. Üç büyükler noktasında aslında Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe. Üçü de beni aslında şaşırtmadı. Fenerbahçe noktasında hiç tereddütüm yok. Jose Mourinho konusunda ümitli değilim. Beşiktaş ve Galatasaray konusunda gerçekten iyi başladılar. Anadolu kısmı ise Trabzonspor'dan da ümitli değilim. Açık ve net. Çünkü Abdullah Avcı'nın istifa etmesi gerektiğini ben de diğer taraftar ve cami olarak düşünüyorum. Benim çok önemli bir lafım vardır. Çok özel bir lafım vardır. Zamanla iyi olan tek şey turşudur. Dur bakalım, dur bekleyelim. İşte şöyle olacak, böyle olacak. Efendim söyleyeyim, dur gelecek, uçacak kaçacak, hayır değil. Göztepe Fenerbahçe maçından bir örnek vereyim. Göztepe yeni transferi Juan, Brezilyalı, uçaktan indi biliyor musun? Uçaktan indi o maçı sabahında uçaktan indi, kadroya girdi. Maçın da son anlarında maçı da çevirmesini sağlayan isimlerden bir tanesi oldu Göztepe adı. Yani ben sana katılmam. Dur bakalım, dur bekleyelim. Anadolu takımlarında çok ciddi bir ekonomik sıkıntı var. Zaten bir kısmı tahtaları yeni açtı. Hatırlarsan ben her pazartesi günü kendi Twitter ve Instagram sayfamda bunları paylaşıyorum. FIFA'nın transfer yasakları. İnan şu an Türkiye'de kulüpler adım atacak vaziyette değiller. Birkaç tanesi hariç. Bir tanesi Samsunspor, bir tanesi Göztepe, bir tanesi Bodrum FK gibi şirketleşmiş kulüpler. Onun dışındaki kulüplerin hali gerçekten çok sıkıntılı. Ve bu ekonomik sıkıntılar bence ileriki aşamalarda puan kayıplarına ve takımların içinin boşalmasına, takımların sıkıntı yaratmasına bence %100 etmen olacak sevgili Zafer Köse.
Şunu örnek verebilir miyiz Nazım abi? Geçen sezon Kayseri örneği mesela. Kayseri'nin transfer yasağı vardı. Ne oldu? Lig başladı. O kaliteli kadrosuyla ilk haftalarda puanları topladılar. Süreç ilerledikçe, maaşlar ödenmedikçe, devre arası da gelince ne oldu? Adamlar maaşını alamadı. Alamayınca ne yaptı? Takımdan ayrılmak için elinden gelen her şeyi verdi, yaptı. Birçoğu takımdan ayrıldı. Takımda kalanlar da gerçek performansını sergileyemedi. Neden? Çünkü adamı mutlu edemiyorsun parayı verip. İkinci sezonda, ikinci devrede de başarısız sonuçlar ama ve lakin ilk devre topladığı puanlar onları kurtardı ve ligde kaldılar.
Evet.
Belki de düşebilecek en büyük adaylardan bir tanesiydi eğer sezona iyi başlamasalar kadro kalitesinden dolayı. Para olmayınca süreç ilerledikçe her şey daha kötüye gidebiliyor ne yazık
Valla geçen sene belki Kayserispor kurtardı Zafer Köse ama ben bu sene kurtaracağını pek düşünemiyorum. Hatta biliyorsun başkan da istifa etti. Genel kurul kararı aldılar. Tahtası açılmayacak Kayserispor'un.
ki. Evet.
Ve onlar da dönem cezası aldı bu arada. Onların da cezası dönem cezası. Yani işte parayı verdim açtım değil, dönem cezası. Adana Demirspor'un bu şekilde dönem cezası. Şimdi yani topladığımız zaman sevgili Zafer Köse, özellikle Anadolu kulüplerinde çok ciddi bir maddi sıkıntılar söz konusu. O yüzden sıralamada, yani 4'ten sonraki sıralamalarda ya da küme düşme hattını %100 oranında bu skala belirleyecek. Yani takımlar iyi kötü, takımların hocası şöyle böyle, hiç bunlar önemli olmayacak böyle. Kesinlikle ve kesinlikle önemli olan tek şey maddiyat olacak. Yani futbolculara da bazen diyorsunuz aylarca maaş almayan futbolcular var.
Evet.
Tamam, bir sene o oynuyor, 6 ay oynuyor, 2-3 ay oynuyor ama oynamayanlar da çıkabiliyor. Mesela yabancılar babanın oğlu değil. Yabancı buraya para kazanmaya geliyor. Şimdi sen yabancıya şey diyemezsin ki 2 ay bekle, 3 ay bekle, ha şöyle ha böyle.
Kesinlikle.
Yabancı bunu çekmez. Yabancı bunu dinlemez. Buraya adam para kazanmaya gelmiş. Diyecek ki kardeşim bana ne? Ver paramı, ben oynamak istiyorum noktasında. Ama şunu söylemek istiyorum ben. Geçen yılda bu yılda maaşlarını zamanında alan kulüp sayısı yani şu bir elin parmaklarını geçmez Zafer Köse.
Kesinlikle doğru diyorsun abi, katılıyorum sana. Peki Nazım abi, sezon başlamadan önce nasıl bir Samsunspor bekliyordun? İşte 2 hafta geçti. 2 haftadır maçlarını da takip ediyorsun, izliyorsun. Nasıl bir Samsunspor karşına çıktı? Yani beklediğin gibi miydi?
Şimdi aslında Samsunspor'un durumu enteresan. Şöyle enteresandı. Aslında ben de ilk başlarda, hatta hatırlarsan yine o belesek olacak ama transfer tahtasının ilk açıldığını o dönem arasında ben söylemiştim. İlk ben yazmıştım. Hatta ben de şaşırarak yazmıştım. Ben de açıkçası yaz döneminde de bir şekilde açılacağını düşünmüştüm. Daha doğrusu hissetmiştim. Ama başta Yüksel Yıldırım olmak üzere hiç kimse açılacak noktasında mesaj vermedi. Taraftara, camiaya, kamuoyuna verilmedi.
Evet.
Ama şu oldu. Samsunspor'da kardeşim maşallah öyle bir kadro varmış ki hani 11 kişi ama bundan 4 tane 11 çıkar. Yani o kadar al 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 yapılmış ki gencisiyle, yaşlısıyla, kıdemli oyuncusuyla. Hatta ben oyuncular böyle birer ikişer transfer olunca dedim herhalde açılacak galiba ki hani gidenlerin yeri yeri gelecek. Sonra başkan hem sizin yayınınızda, çok da ben takip etmiştim. Çok da güzel bir yayındı bu arada Zafer'cim. Gerçekten tebrik ederim.
Teşekkür ederim abi.
Oradaki bütün soru işaretlerini başkan açık yüreklilikle cevap verdi. Çok da güzel olmuştu. Baktığımız zaman başkan bir dedi, veriyorum veriyorum hala kadro dedi şişkin. Evet, şimdi kadronun şişkin olması aslında çok dezavantajlı bir durum. Bunu hatta bugün konuk aldığım Recep Uçar da hep söyler. Hani asık yüzlü adam her zaman negatif elektrik verir. Ben transfer tahtasının, Türkçemizde de güzel bir söz vardır. Her şerde vardır bir hayır noktasında. Sen gene Kayserispor'da bir örnek vermiştin. Kayserispor'un transfer tahtasının kapandığı ilk yıllarda Kayserispor Çağdaş Atan'la çok başarılı oldu. Ligi 7. bitirmişti hatırlarsan belki. Çok çok başarılıydı.
Evet, evet doğru.
Bu durumu aslında zaman zaman lehine çevirebilirsin. Ama Kayserispor transfer tahtası kapalıyken bile ödemekte zorlandığı için bazı sıkıntılar yaşıyordu. Ama Samsunspor'da elhamdülillah böyle bir şey söz konusu değil.
Evet.
Samsunspor'da herkes tıkır tıkır ayın birinde maaşını, hak edişini alıyor. Orada sorun sıkıntı yok. Şimdi ben de açıkçası böyle beklerken sonra bir baktık maşallah Samsunspor'da aslında kadro çok şişkinmiş meğerse. Vere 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 dağıta dağıta kadro belki de çekirdek noktasında kendine gelmeye başladı. İkinci nokta bence ondan da önemlisi sevgili Zafer Köse. Şimdi dünyada binlerce teknik direktör var. Binlerce var ve bu binlerce teknik direktör arasında onlarca ya da yüzlerce kulüp var. O yüzden kulüplerin teknik direktör seçmesinde çok büyük bir avantaj var. Yani hem nereden baksan dünyada bütün kulüpler içerisinde ortalama 10 tane 15 tane teknik direktör seçebiliyorsun bir kulüp için mesela baktığın zaman. Burada sevgili Yüksel Yıldırım ve ekibi nokta atışı yaptı. Yani şöyle nokta atışı yaptı. Ben İngiltere'den alacağım, ben İtalya'dan alacağım.
Ve İspanya'da olacağım demedi. Benim istediğim bir oyun tarzı vardı. Önde basan, toplu oynayan, pozisyon zenginliği yaratan bir takım izlemek istiyorum diyor Yüksel Yıldırım. Ve bu çerçevede teknik direktör arayışlarına girdi ve sonunda gerçekten de mütevazi bir isim. Thomas Reis'le anlaşma yapıldı. Daha önceki başka bir antrenör, yok çocuğumun okulu var, yok efendime söyleyeyim kızımın nişanlısı şöyle, yok dayımın kızının nikah töreni var, Almanya'da onu yapmam lazım gibi böyle aslı astar olmayan, aslında gelmemek için bahane üreten değil, kardeşim sen git başkası gelsin noktasında Thomas Reis geldi ve bence de ilk gördüğüm etapta, tabii yanılabilirim, insanım, hata yapmak bize özgü. Thomas Reis Hoca ile Samsunspor'un ilk aşamalarda, ilk haftalarda güzel bir kan uyuşukluğunu ben görüyorum. Yani kan uyuşmuş vaziyet, frekanslar tutmuş vaziyette gibi gözüküyor dışarıdan.
Evet, şunu diyecektim aslında ben de sana. Biliyorsun geçen sezonda çok kötü durumda başladık lige Hüseyin Eroğlu ile birlikte. İşte kampı az yememiz, işte oyuncuların form düşüklüğü, ikinci yarı başlar başlamaz oyundan düşmemiz, yerden kalkmamız vesaire derken kötü sonuçlar aldık ve Türk hocalar da işte o zaman gelmedi ya Samsunspor abi. Yani her şerde bir hayır vardır, biz yaşadık aslında. Onların gelmemesi o an bize şer gibi göründü ama bizi ne yaptı? Almanlara yöneltti. Doğal olarak şer gibi görünen olaydan hayır çıktı ve Gisdol geldi. Ve ben şuna çok eminim. Tamam, taraftarın katkısı çok fazlaydı ligde kalmamızda, ancak Gisdol gelmeseydi biz ligde kalamazdık.
%100.
Nitekim başkan hem futbol anlayışını hem de disiplini anlayışını beğenince işte Gisdol'den sonra tekrar yeni bir Alman arayışına girildi ve Reis geldi. Sen de anladığım kadarıyla hani sorun da oydu ama aslında Reis'in de gelişini Samsunspor anlamında olumlu değerlendiriyorsun galiba Gisdol gibi.
Ben şöyle görüyorum. Aslında hatta kıyas da yapabiliriz Markus Gisdol'la. Ben şunu görüyorum. Yani Thomas Reis bir kere mütevazi bir yapısı var. Sakin bir yapısı var. Kendine güvenen bir yapısı var. Çok önemli. Ben açık konuşuyorum. İşi bilmeyen teknik direktörü çırpınır durur kenarda. Ama kendine güvenen, takımına güvenen, yani zaman zaman tabii reaksiyon göstereceksin. Put gibi durmayacaksın ama ben Thomas Reis Hoca'da bunu gördüm. Kendine güveniyor. Bir Alman sempatizmi var onda. Yani bir Alman ceberutluğu değil de, bir Alman böyle SS subayı gibi değil de tam tersi böyle Almanların böyle bir sempatizmini almış. Güzel böyle renkli gözlü, sakallar makallar falan her şey yerli yerinde. Hakikaten de böyle itici, irite edici, böyle çıkıntı demeçler de vermiyor. O da bence önemli. Hani böyle ya kardeşim ne diyor bu ya denilen işler de yapmıyor. Hakikaten belki de Samsunspor uzun yıllar çalışacağı teknik direktör bulmuş gibi sanki.
İnşallah, inşallah Nazım abi ağzına sağlık. Diğer bir sorum da şu. Biliyorsun sosyal medyada da gündemde de Samsunspor'la alakalı bir Taylan Antalyalı krizi var. Yani sürekli farklı dedikodular ortalarda dolanıyor. Ben kendi şahsi düşüncemi söyleyeyim öncesinde.
Lütfen.
Samsunspor'un bulunduğu pozisyonu, konumu şu anda kullanmak istiyor. Çünkü muhtaçsınız bana, ihtiyacınız var gibi gördüğü için istediği parada diretiyor. Biz de son teklifimizi yaptık. Bunun açıklamasını başkan da yaptı. Benim sana sorum şu olacak abi. Sence Taylan Antalyalı'yla şartlar ne olursa olsun anlaşılmalı mı? Anlaşıldığını varsayalım. Takıma katkı sağlayabileceğini düşünüyor musun? Bir de futbol takımlarında biliyorsun şu durumlarla da çok karşılaşılıyor. İşte oyuncuyu alıyorsun ama bir de senin diğer oyuncuların arasında bütçe dağılımı diye bir durumun var. İşte Taylan Antalya ile bunlardan çok yüksek verdiğini düşünelim. İşte takımda işte huzursuzluk çıkar mı? Veya dengeleri bozabilir mi? Sence Taylan Antalyalı Samsunspor her halükarda transfer etmeli mi diyorsun? Senin bu konudaki düşüncen nedir?
Ben aslında geçen sene, hatta ondan önceki sene bunlar bir paket. Taylan Antalyalı ile Emre Kılıç bir paket şeklinde gidiyorlar. Bir sezon önce Ankara Gücü'ne gitmişlerdi ve Ankara Gücü o sezonun en yumuşak takımıydı. Şahsi fikrim Taylan Antalyalı'nın futbol noktasında sevdiğimi söyleyemem. Çünkü kendisi bana göre 6 desen yumuşak, 8 desen teknik değil. O zaman 7 desen kanat olacak. O iş değil zaten. Markus Gisdol'ü eleştirmiştim bir maçta. Gitti 10 numara koydu Taylan Antalyalı'yı. Yani büyük bir saçmalıktı zaten o. Orada zaten takım 10 kişi kalmıştı. Yani Taylan Antalyalı'yı doluya koysam olmuyor, boşa koysam sığmıyor. Yani bana göre Samsunspor'a verim verebilir mi? Şüphelerim var. Açık ve net. Çünkü o sertlikte, o dinamizmde değil. Ha, büyük takımda oynamış. Asbelkader Erzurum'dan, Gençler Birliği'nden bir şekilde ki İzmir patentli biliyorsun. Altınordu patentli. Bir şekilde onda zaten aslında Hüseyin Eroğlu bir parça gelmesinde büyük etken oldu. Tanıdığı oyuncular gelsin. İşte aynı frekanstan gidelim noktasında ama şimdi oyuncu kötüyse İster kısa dalga, ister uzun dalga, ister orta dalga.
Evet.
O seste, o yerde dalgalardan müzik çıkmaz. Ey Zafer Köse. O yüzden yapman gereken bence Taylan Antalyalı bana mı muhtaç? Yok kardeşim. Yok kardeşim. Taylan Antalyalı sana muhtaç. Samsunspor'a muhtaç. Neden dersen şu an Taylan Antalyalı kim istiyor? Kimse istemiyor. Ona talip olan bir kulüp falan yok.
Bildiğim kadarıyla Türkiye'de kimse istemiyor.
Avrupa'ya gidecek mi? Git abi. Avrupa'da seni hangi kulüp alacak? Ben buradan soruyorum. Öyle bir şey yok. İşte Avrupa'ya gidecekmiş de Asya'ya gidecekmiş de Amerika'ya gidecekmiş de giden gider, kalan salar bizimdir. Yani ben Taylan Antalya'nın Samsunspor'a hele ki Thomas Reis de kamp görmemiş, Thomas Reis'in ne istediğini bilmeyen, Thomas Reis noktasında ne yapacağını bilmeyen bir Taylan Antalyalı gelse devre arasına kadar bir şey bekleme. Bak devre arasına kadar bir şey bekleme. O yüzden ben Taylan Antalya konusunda tavrım net. Kesin gelmesin. Gelmesin. Çünkü Samsunspor'un şu aşamada bence Taylan Antalyalı ismine ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum.
Kesinlikle hemfikirim abi. Geçen sezonda zaten Tayland'dan çok faydalandığımızı söyleyemeyiz. Hem birkaç sakatlık yaşadı. Sakatlığın haricinde de süre aldığı zamanlar oyuna hem skor anlamında hem de asist anlamında çok fazla katkısı yoktu. İşte tek yaptığı diyoruz ya, içeride dışarıda Trabzonspor'a gol atmıştı. Bu kadar yani. Başka da bir şeyini görememiştik onun.
Şöyle bir durum var Zafer'cim, bitireyim.
Buyur abi.
Şimdi böyle işler insanın başına bela alıyor. Yani şöyle ki sembol gol atmış, sembol kurtarış yapmış, sembol şunu yapmış diye diye bir sezonun ekmeğini yiyebiliyor futbolcular. Gerek yok abi. Realist davranacaksın, kesip atacaksın, işi bitireceksin yani.
Nazım abi son olarak şunu da sorayım sana. Reis Hoca ile birlikte Samsunspor'un oyun anlayışını nasıl buluyorsun? Yani önde basan, korkmayan, topa daha fazla sahip olan en önemlisi. Yani Beşiktaş'la oynadığımız maçı biliyorsun kendi evimizde. Beşiktaş gibi takıma iki tane pozisyon veriyorsun. Yani iki pozisyon veriyorsun. İki gol yemek de kötü bir durum olsa da ama oyunun çoğunlukla üstünlüğü sendeydi. Belki bitirici vuruşları yapabilecek oyuncumuz olsaydı maçı 2-0'dan bile çevirebilecek kalitede oyun oynadık. Akabinde de geçen sezon deplasmanda tek bir maç sadece Adana Demir'e karşı bir sezon boyunca kazanabilen Samsunspor ilk deplasman maçını kazandı ve bu aslında evinde oynadığı iyi futbolun meyvesini yedi. Sen oyun anlayışını nasıl değerlendiriyorsun abi Samsunspor'un? İki maçlık baz alırsak.
Çok basitten gideceğim Zafer Köse. Çok basitten gideceğim. Geçen sezon Markus Gisdol yönetimindeki Samsunspor iki maç üst üste Aynı 11 ile başladım. Evet, başlamadı. Bu sezon ki Thomas Reis'in mesela birinci ve ikinci maçına bakıyorum. Bir tanesi Beşiktaş şampiyonluk adayı büyük takım diyorsun. Diğer tarafta ise bakıyorsun Gaziantep FK. İşte ekonomik kriz vardı yoktu noktasında. Abi iyi takımsan, güçlü takımsan uzayda oyna aynı 11. Plüton'da oyna aynı 11. Taylan Antalya'na gitmek istediği Avrupa'da oyna aynı 11. Öyle böyle olmaz. Şimdi bakıyorsun abi Thomas Reis de bir oyun şablonu oturmuş vaziyette. 4-2-3-1 klasik zaten baktığın zaman.
Evet.
He, şunu yap hoca. Bir kere Samsunspor çok şut atıyor. Ona bakalım. Yani ben aldığım nottada bunu gördüm bir kere. Samsunspor Gaziantep FK maçında 13 şut, Beşiktaş maçında 19 şut, topla böl çıkart, maç başına 16 şut yapıyor. Bence bu oran fevkalade. Bu oran fevkalade. Galatasaray'ın o şampiyon olduğu zamanlardaki Okan Buruk'un performansı 18-20 civarıydı.
Evet.
Bunu şundan söylüyorum. Bunu her zaman söylüyorum. Maç kazanmak için şut atmak, şut atmak için de o şutun kaleye değmesi, isabet etmesi gerekiyor. Şimdi Samsunspor bir kere çok şut atıyor. Topla daha fazla oynuyor. İşte rakip ceza sahasında daha fazla bulunuyor. Bunlar gerçekten büyük artılar. Önde basıyor. Maçı bırakmıyor. Şimdi Beşiktaş ilk yarıda 2 tane gol attı. Beşiktaş'ın attığı goller dışında kaleye isabetli şutu yok. Yani sen demek ki Beşiktaş'ı kıskaçamışsın. Yakalamışsın. Sen Beşiktaş'ı bir şekilde absorbe etmişsin. Ama şu olmuş. Artık şimdi futbolda biraz şeyler değişti. Sistem değişti. 2 pasta, 3 pasta gol atıyorsun Zafer Köse. Hani böyle sağdan bindir, soldan bindir, ortadan gel. O değişti abi. Van Bronckhorst, Hollandalı teknik adam. Hemen 2 pasta, 3 pasta. Mourinho da aslında benzer tarzda oynuyor Fenerbahçe'de. Hani böyle topa sahip olmak aslında bazı zamanlarda avantaj sağlamıyor. Nitekim de Zafer'cim Beşiktaş'ın sana yaptığını sen gittin Gaziantep FK'ya yap. Bola taçı kullandı. Muadili Manji Ntcham'a verdi. Ntcham Holse'ye verdi. Holse şakkadana golü attı. Yani böyle 10 pas, 20 pas, 50 pas, 100 pas değil. Bunu Cem Yılmaz güzel açıklıyor. Aşçı uşağa, uşak kapıcıya, kapıcı şoföre, şoför nokta nokta gibi.
<laughs>
Artık böyle yapacaksın sevgili Zafer Köse. Uzun uzadıya gerek yok abi. Tak fişi bitir işi. Kısa yoldan gideceksin, golü atacaksın. Aynısını sen bak Gaziantep FK'ya yaptın. Ha şu var. Süper Lig'in acıması yok. Ben Bodrum FK'yı 2 maçta izledim. İyi oynuyorlar, güzel oynuyorlar ama işi bitiremiyorlar. İşi bitiremezsen mutlu olamazsın. Tamam toplu oynamak çok güzel bir şey ama şimdi o da aslında bir parça değişti Zafer Köse. Şimdi iki tane stoper. Bir stoper diğer stopere veriyor. Stoper sol beke veriyor. Sol bek sol stopere veriyor. Sol stoper sağ stopere veriyor. Sağ stoper <laughs> sağ beke veriyor.
Kaleciye
Allah döndür. Bakıyorsun %70 topla oynamak. Yalnız ifade etmiyor.
hiçbir şey ifade etmiyor doğal olarak.
Yani Samsunspor'un bence tek bir handikapı var. Yedek kulübesi. Şimdi yedek kulübesine baktığın zaman Celil'i görüyorum. Sonerler var. İki tane Sonerler. Dimata var. Ercan Kara var. Yunus Emre Çift var. Diğer de gençler var. Ya gençler çok daha fazla süre alacak. Kendini kanıtlayacak. Bu riske gireceksiniz. Çünkü başka alternatifiniz yok. Ya da bu kadro aslında fevkalade baktığımız zaman bazen mesela Mustafa Denizli enteresan bir özelliği vardır. Mustafa Denizli en fazla 15-16 kişiyle oynardı. Hem Fenerbahçe'de şampiyon yaptığı zaman hem Beşiktaş hem Galatasaray'da. Aynı mantık. Çünkü kadroya giremeyen oyuncu başlıyor tekmelere, başlıyor tekmelere.
Başlıyor tekmelere abi. Oradan buradan hareketler yapıyor. İşte laf taşıyor, can sıkıyor. Bu negatif elektrik yaratıyor. Tecrübeli hoca bunu istemişti. 15-16 kişi yeterli bana diyor. Maksimum 17-18. O yüzden ben Thomas Reis'in bu özelliğini de sevdiğim için takdir ediyorum. Yani transfer tahtasının kapalı olması aslında bir nevi de avantajdır diye düşünüyorum. Sonuçta oynayan oyuncular belli. Muadil Manji'ye muhtaçsın. O da sağ olsun bu muhtaçlığın hakkını veremiyor. Her zamanki gibi. İnşallah önümüzdeki haftalarda vermeye başlayacaktır. Ama gittiği yere kadar bu şekilde gidecektir. Yani Samsunspor bu oyun tarzıyla, bu oyun disipliniyle, bu oyun şekliyle bence küme falan düşmez abi. Açık ve net.
İnşallah Nazım abi, ağzına sağlık. Teşekkür ediyorum. Son olarak da şunu söyleyeyim. Var mı Samsunspor taraftarlarına ve futbol severlere iletmek istediğin mesajın?
Valla Samsunspor bir kere İstanbul basınından dahi, İstanbul medyasından dahi gıptayla bakılan bir kulüp. Bakmayın Yüksel Yıldırım böyle zaman zaman eleştirdiklerini, şöyle böyle olduklarına falan. Samsunspor şu an çağdaş, çok modern bir kulüp. Bir de biliyorsun şimdi bu aynı modeller bu AŞ'lerde, bu şirket kulüplerinin hepsinde var. Şimdi bakıyorsun dernek kulüplerine 30 tane yönetici var.
Evet.
Ne iş yapıyorsun belli değil. Şimdi lahmacundan sorumlu yönetici, pideden sorumlu yönetici, ayrandan sorumlu yönetici, şalgamdan sorumlu yönetici. Kardeşim ne iş yapıyorsunuz belli değil. Hayır gülme Zafer'cim, gerçekten böyle yani. 30 tane yönetici var. Yönetici yapmak için yönetici yapmışlar adamı. Ya bir tane CEO olur, sportif direktörün olur. Birkaç tane de altında onların yardımcıları olur, işi biter. Yani onun dışında böyle uzun uzadıya gerek yok. İkinci nokta, hoca gerçekten iyi bir hoca. Kıymet bilmek lazım, destek vermek lazım. Üçüncü noktada da bence bu sene geçen seneden de daha fazla takımın büyük Samsunspor taraftarına ihtiyacı var. Çünkü bu takımda negatif ses geldiği zaman tribünlerden a, o, u gibi sesler geldiği zaman bu demoralizasyon yaratır ama alternatifler kısıtlı. Şimdi Muadil Manji ve Ercan Kara dışında var mı gol ayan senin Zafer Köse? Yok.
Maalesef.
O yüzden Muadil Manji gol kaçırdığı zaman ya kardeşim bu da kaçar mıdan ziyade yapabilirsin, başarabilirsin.
Maalesef.
Bir sonraki sefere gibi gibi destek olmak lazım. Çünkü bu sene geçen seneden daha kritik. Transfer durumu olmayacağı için de büyük Samsunspor taraftarı kendine yakışanı daha fazlasıyla yapacağını ben düşünüyorum. Samsunspor bu ligin rengi oldu. Geçen sene uzun yıllar sonra geçen sene geldi. Bakıyorsunuz tribün doluluğuna, reytingleri hep Samsunspor yukarılarda. Türkiye Süper Ligi'nin Samsunspor'a ihtiyacı da var. Bu bir hakikat, bu bir gerçek. O yüzden Samsunspor'un ligi bir yerde bitireceğini düşünüyorum. Şimdi Gaziantep FK maçını baz almamak lazım. İşte dediğim gibi Beşiktaş'a oynadın, olmadı. Gaziantep FK'ya karşı orta gittin, kazandın. Önemli olan kazanmak, 3 puan. Çok iyi oynayana 3 puan vermiyorlar. Aynı örneği vereceğim. Bodrum FK örneği gibi.
Evet.
O yüzden Samsunspor bence iyi yolda, güzel yolda. Bu seneyi de atlattığı takdirde Samsunspor'un seneye zaten inşallah transfer tahtası da muhtemelen açılır. Açılma durumuna gelir zaten. Orada da gerekli takviyeler yapılır ve Samsunspor yoluna daha da yukarıları noktasında ilerlemeye çalışır.
Nazım abi çok teşekkür ediyorum. Ağzına yüreğine sağlık. Locada bizlerle birlikte oldu. Bir yayınımızın daha sonuna geldik. Seni seviyoruz. Nazım abi, bizleri kırmadın, bizimleydin. Ağzına yüreğine sağlık tekrar. Hoşça kalın arkadaşlar.
Zorlu Eğitim Kurumları Loca'yı sundu.